Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? En sevdiğimiz duty free videosuna hoş geldiniz.
<laughs> Dur önce bir önce bir başla.
<laughs> Ha şaka şaka. Duty free videosu değil.
<laughs> Biz İstanbul'a dönüyoruz.
Yani zaten söylemiştik ya, kimsenin haberi yok, siz bu videoyu izlediğiniz zaman biz İstanbul'da olacağız vesaire diye. Şimdi en sevdiğimiz kısımlarda parfüm sıkma serüveni. Ben az önce sıktım kendime bir tane parfüm.
Abi hepsini bitirmişler. Calvin Klein Beauty mi? Reklam değildir. Bak Obsession.
Evet karım.
Ha, bu alır.
Nasılsınız bu arada, iyi misiniz? Biz İstanbul'a dönüyoruz yani.
Is.
Uçağa bineceğiz.
Ha. Bana soruyorsun sandım.
Evet. Sen sen nasılsın?
İyi, harika.
Ha, et. Ee, bu arada arkadaşımız yazmış bir tane, Burhan.
Harikayım.
E, demiş ki hani rica etsek demiş işte hani kendinizden daha çok biraz daha etrafı çekebilir misiniz diye. Biraz daha artık o şeye geçeceğiz. Buradan da bilgilendirme ve bizi e, ne diyeyim hatırlatmaya için teşekkür ederiz.
Beauty yok mu ya? Uh, Cal sorry. Calvin Klein Beauty. Parfüm. Calvin Klein Beauty.
Ha.
Ah. Okay, thank you.
Yok muymuş?
Ha, bak bunlar işte o şeyde olanlar. Onda. Merci. yirmi üç euro.
yirmi üç. Vay, alkollere bak. Uf. üç yüz dokuz euroymuş.
Ha?
üç yüz dokuz euro. Tam zenginlerin içeceği bir alkol.
Burada şey yapamazsın da, alamazsın da.
Parası olan içsin. Ha?
Burada yok mu Calvin Klein acaba?
Bunlar var.
Üf ya, benim meşhur parfümüm niye yok? Benim derken yani hiçbir zaman alamadım ama en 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 beğendiğim parfümdü.
Burası kasa mıymış ha? Aa, burada vardır.
Ama J'adore Dior var.
Hermes. Ha.
J'adore. Onu kullandım ya.
Hangisi?
J'adore'u. O güzeldi de şey yok mu ya? Yok ki. Yazıyor zaten. Calvin Klein yok.
Yok değil mi? Ankara üç yüz yirmi dokuz yüz altmış dört.
Evet. Miss Dior. Ay bunlar niye böyle ya? J'adore'un bak şunu kullanmış. Hedaya gelmiş.
Hı.
Bu da balık gibi kokuyor Allah aşkına.
Hı.
Ama Calvin Klein'i bulamadım.
Biraz daha sıksana. Sıksana, niye sıkmıyor? Bana gittin o kadar gittin acayip bir parfüm sıktırdın bana.
Calvin Klein'i bulamadım. <laughs>
O kasaymış burası.
Belki bizim şeyde İstanbul'daki Duty'de bulabiliriz. Ay şunlara bak ne kadar tatlı.
O sekiz doksan.
sekiz doksan. Kaç mesela bu oluyor acaba?
sekiz doksan. Bakayım internetten. İnternetimiz var. Bağlan internete. Son internetimizi bitirelim.
Of nasıl terlemişim.
Nerede lan?
dokuz.
Ha.
üç yüz otuz yedi. Aha. Meşhur. Çok pahalı bunlar ya çikolatalar. Burada hiçbir şey reklam değildir arkadaş. Aha. Aşko bizim fakir yiyeceği.
Fakir mi? üç buçuk euro.
Biz kaç almıştık?
yüz otuz bir lira. Yuh be kardeşim.
yüz altmış dört.
Çok para.
Biz kaç almıştık acaba? Hocam, aa bak.
Aa, çikolatalar.
Babamın patronunun hediyeye.
İşte çikolatalar. Demek veya Mersin on üç buçuk euroymuş. Bu kadar yani.
O zaman çıkalım.
Ha.
Aynen şuradan çıkalım.
Gözlük.
üç doksan. Şunlara bak.
Yok ya.
No. Evet. Biz İstanbul'a gidiyoruz.
Bizim daha belli değil ha. Niye belli olmadı ya? Şey yazıyor mu? Bilette yazıyor mu?
Uuu, buna şey basmış tabii. Bu buna da mühür basmış. Bilet.
Evet, uçuş moduna geçiyoruz. Canım kocam. Şöyle ikili bir yere aldık uçuşu. Güzel uçuşlar diliyoruz kendimize. İstanbul'da açarız artık. Değil mi canım? Şiş.
Heh.
İstanbul'da diyorum açarız.
Uyumuş numarası yapıyordum da. Yan tarafımızda hostes oturacak arkadaşlar. Oranın yeri. Ya gidiyoruz.
İndik.
Evet, indik. Gidiyoruz.
Her şeyden, kontrolden geçeceğiz.
Ne kontrol? Pasaport mu?
Pasaport.
Nasıl pasaport? Burada da mı pasaport? Kendi vatandaşıyız.
Tamam ama yapılmıyor muydu?
Bilmiyorum. Yapılır herhalde ya.
Ne bileyim.
Gel.
En son sene başına gittiğimiz için bilemedim. <laughs> Ne çekiyor?
Ne?
Tamam, bagaj alımına gideceğiz.
Evet, bir duty free'ydim de yine parfüm sıkayım. Evet, şimdi e, pasaport şeyinden girdik. Artık İstanbul'dayız. Türkiye'ye giriş yaptık. E pasaporttan girdik.
Duty free.
Şimdi duty free'miz var. Bir de bagaj alımımız var. Ne yapalım? Bagaj alımı beklerken duty free miyiz? <laughs>
Öyle yapalım yani. Ama niye burası küçük?
Evet, şeyimiz neredeymiş bizim?
Hep böyle miydi aşkım? Ha?
Ne diyor? Aa bak, Priştine üçe gelmiş.
Dur bak.
üç burası. Daha dönüyor zaten.
Daha gelmemiş. Mavi ne demek?
Yok şurası şurası. Daha bak şeyde Düsseldorf'un olan şeye gelmiş galiba.
Ha. Okay.
Yavaş yavaş.
Aha, B T ama küçük.
Burada daha pahalı parfümler ya.
Küçük. otuz dört doksan beş. seksen üçten düşmüş.
Yok canım da. <laughs> Gerçekten öyle fiyat mı? Sen biliyor musun fiyatını?
<laughs> Bir fikrim yok. Bak bu güzel. Bu, bu elli.
Gerçekten o mu?
Bilmiyorum elli. Bu da seksen.
Evet. E, gümrük tarafından hepsinden geçtik zaten. Hiçbir şey almamıştık. Ev üzerimizde hiçbir şey yok.
Almadık.
Fiyatlar bana göre burada pahalı. Çünkü parfüm baktık mesela. O parfümle e, şeyde Kosova'nın duty free'sine daha uygun kalıyor ama burada daha pahalı. Yani buranın normal mağaza fiyatıyla aynı yani. Değişen bir şey yok.
Aynen. Katılıyorum kocama. Katılıyorum. Kocama çok katılıyorum. Çok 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 çok.
Evet, gidiyoruz. Yani ha, geri gelmez belli zaten. Baksana yani trafiği bile var yani. Yürürken bile trafik var. Böyle. Metroya gidiyoruz. Anacığımıza sürpriz yapacağız. Dur oğlum dur, acıdı. Çanta yamuluyor, dur. Manyak mısın ya? İstanbul Havalimanı bir değişti bu kız ya.
Geldik.
Evet, şimdi ilerliyoruz. Metrodan indik. Anamızın yanına gidiyoruz. Arkadaşlar biz bir aydır tavuk pilav yemiyoruz ya.
Dedik ki düşündük tavuk pilav yapalım dedik.
Standart Türkiye yemeği.
Yanına bir de çorba.
Öptü. İlk defa bir ay sonra ilk defa öptü yani.
Abart ya.
Abart ya, abart ya.
Abart ya.
Evet, metroda böyle gidiyoruz. Kimse yok.
Ha ha kimse yok başında. Aha kimse yok.
Çekemiyorum ki, kolum yetmiyor.
Geliyorlar, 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 geliyorlar.
Çanta aparatını takacağım buradan. Şöyle olacak video. Şöyle.
Ha.
İyi mi böyle?
İyi.
Şöyle geleceğiz.
Diğer aparatımız zaten mefta oldu.
Evet, şöyle geleceğiz.
Güzel ama beni çekmiyor.
E sen o zaman <laughs> yapacak bir şey yok.
Benim boyum kısa. Ben bayağı önden gitmem lazım.
Anamıza sürpriz yaptık.
Ya. Welcome to İstanbul.
Aa, trafik, ses, gürültü, beton yığını.
Beton. Beton. Yeşillik no.
İner inmez e, uçakta iniyorsunuz, metroya binmek için akbil basıyorsunuz ya, abi orada kavga ediyorlardı ya. Lan insan iner inmez kaotik bir ortamı düştüğünü hissedebilir mi ya? Şuna bak, sıcaklık, insan, trafik.
Hava kirliliği.
Öğlen saati ya şu an. Sese bak ya. Ağlamak istiyorum.
Söyle söyle.
Ya selam.
Ya sesi güzel diyorum ki sesin güzel diyorum. Ha burada bileklik satacağımızda az iki şarkı söyle. Tamam mı? Yok.
Artistsin oğlum sen. Az kaldı. Anamızın yanına gidiyoruz.
Aynen. Yeni gelen takipçilerimiz annemizi görmedi. Görecek.
Hadi. Evet tabi ama ilk önce bir araya giriyoruz tabii ki de tavuk alacağız. Evet, mikrofonu çıkardım şu an. Bir eve doğru yaklaştık. Ya, mutfakta yemek yapıyormuş. Sevgi öylesine aradı onu. Bizi yoldayız falan diye ama gittiğimizi bilmiyor. Mikrofonu çıkardık.
Ses duyuluyor.
Evet, mikrofonu çıkardık. Şimdi gidiyoruz. Kapının orada açacağız.
Vay sizi gidi vay. Numaracılar. Ne numaracılar sizi.
Duyduk ki yemek yapıyormuşsun.
He.
Geldik.
İyi, hoş geldiniz, gelin.
Hiç şaşırmadın.
Şaşırmadın.
Ya şaşırmadım. Dedim herhalde şey, Selim'e bir şey geliyor. Ya da dedim bunlar eve söylediler kargoyu.
Kargo. Sana kargo geldi.
Hoş geldiniz.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Semiz yapıyorum.
Aha.
Hoş geldin oğlum.
<laughs> Hoş bulduk. Şaşırdın mı?
Nasıl oldu derken geldiniz?
Size sürpriz yapalım dedik sana.
He mi?
He?
Ha iyi yaptınız. Vallahi sürpriz oldu. Ha, şaşırdım. Vallahi billahi şaşırdım.
Elinde domates var.
Eriği yiyemedim, elimde kaldı. İyi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyur canım. Tavuk aldık. Dedik ki tavuk yapalım. Ziyafet çekelim.
Vallahi şaşırdım ha.
<laughs>
Seni aradım. Dedim ki acaba dışarıda mı, bizi görmesin.
Aynen. Gizli gizli geldik. Bana diyor ki ya yolun başında bana ne diyor biliyor musun? Sessiz ol diyor, annem duyar diyor.
Sessiz ol diyor, mutfaktadır şimdi duyar diyorum.
Ya diyorum oradan oraya nasıl duyuyorsun?
Hmm, vallahi şaşırdım. Yandı kalbim.
Diyor ki annemi özledim, annemi özledim.
Sizi gitti sizi muzurlar.
Sıcak ya.
Babanıza söyleyeceğim.
Hayır söyleme.
Yok söyleme söyleme.
Söyleme.
Aa, burada mı?
Ben yok. Babam pazarda çoğulu alalım bir tane dedik.
<laughs> Şaşırdın ha? <laughs> Yemeğe başladı yine.
Ne yapayım başım? Aha.
Ya oğlum günde bir iki öğün yemekle ben doydum diyen insana bak.
Şimdi bak. Ne olacak? Evet, şimdi aile saadeti.
Evet. Buyurun.
Babam da geldi.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Evet baba.
Yüzümü.
Evet baba.
Söylerim.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi akşam yemeğimize başlıyoruz.
Evet biz geldik. Nasıl buldun? Annem sana söylemesi de sürpriz yapacaktık.
Evet. Süper bir sürpriz oldu. Çok şaşırdım.
Evet.
İnanılmaz sürpriz oldu.
Bir ay sonra ilk defa görüşüyoruz. Yani görün ka- kamera haricinde.
Evet. Ee, bana sanki beş ay gibi oldu.
<laughs> Ama yakın zamanda şey en az bir yıl yokuz. Nasıl olacak?
Nasıl yani?
<laughs> Aynen.
En az bir yıl. Yok canım, ara sıra ara sıra gelirsiniz canım.
Baba konuştuk ya bunları.
O kadar o kadar <laughs> o kadar uzun olmaz.
Ara sıra nasıl gelelim baba ya? <laughs> Evet. Olacak, büyük ihtimal olacak gibi düşünüyoruz.
Hayırlısı olsun diyelim.
Hı.
Evet.
Sağlık olsun. İnşallah Allah sağlık verir.
Amin.
Önemli olan sağlık. Yemeğimizi yiyelim.
Evet. Afiyet olsun.
Evet.
Hepinize afiyet olsun.
Bugünlük bu kadardı kırma.
Evet. Anne sen ne düşünüyorsun?
Ben mi?
He.
Ben istiyorum ki herkes mutlu. Ben de mutlu olayım. Herkes olsa ben de.
Diyorsun.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Sevindin mi sen geldiğimiz için?
Evet şurada.
<laughs>
Ayın dokuz şey sekizinde geleceğiz dediniz.
Annem baka kaldı kapıda, çok komikti. <laughs>
Şaşırdım.
Afiyet olsun. Ya yiyorsun ha. Habire.
Bir ay sonra doğru düzgün yemek yiyorum.
Habire lan var ya nasıl bir şeysin ya. Her gün aynısını söyledim var ya. Her gün de bol bol yemek yedin. O yüzden dedim kilo veremedin.
<laughs>
<laughs> Bak bak hareketlere bak ya.
Görüşürüz. Bay bay.